Merhaba, ben Doçent Doktor Ali Eser, hematoloji uzmanıyım. Bugün sizlere lösemi hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Lösemi, kemik iliğinde kan hücrelerinin kontrolsüz çoğalmasıyla ortaya çıkan bir kan kanseridir. Normalde kemik iliği sağlıklı kan hücreleri üretir ancak lösemi bu dengeyi bozar. Sonuç olarak vücut düzgün çalışan kan hücreleri üretemez. Lösemi genellikle halsizlik, sürekli yorgunluk, açıklanamayan morluklar ve sık enfeksiyon gibi belirtilerle ortaya çıkar. Bu belirtileri fark ettiğinizde hemen bir doktora başvurmak çok önemlidir. Çünkü erken teşhis tedavi başarısını önemli ölçüde artırır. Lösemi tedavisinde kemoterapi, radyoterapi ve kemik iliği nakli gibi seçenekler vardır. Tedavi hastalığın tipine, evresine ve hastanın genel sağlık durumuna göre belirlenir. Ancak unutmayın ki her lösemi vakası farklıdır ve bireysel bir tedavi planı gerektirir. Eğer siz ya da bir yakınınız bu hastalıkla mücadele ediyorsa moralinizi yüksek tutmak ve hekiminizin önerilerini dikkatle takip etmek çok önemlidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.